Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Birazcık rahatsızım, kusuruma bakmayın sesimden dolayı. Bugünkü tarifim elmalı kurabiye. Son koyduğum videonun altına da birkaç arkadaş elmalı kurabiye yapmamla ilgili yorumda bulunmuş. Instagram'da da birkaç gündür elmalı kurabiye yapar mısınız ve diğer videolarımın altında da aynı şekilde. Ben de seve seve hastalık dinlemeden mutfağa girdim. Şimdi sizlere tam ölçülü elmalı kurabiye tarifi vereceğim. Öncelikle elmasını kavurmak için ocağımın başına geçiyorum. Başlıyorum. Elmayı kavurmak için uygun bir tencereyi ocağıma alıyorum. 2 adet orta boy elmayı rendeledim. Onu da içerisine katıyorum. Aslında elmalarım bembeyazdı ama beklemekten rengi böyle karardı. 3 yemek kaşığı dolusu şeker ekliyorum. Ocağın altını yakıyorum. Şekerli elmayı kavuracağım. Elma suyunu salıp hafif çekene kadar kavuracağım. Ortalama bir 10 dakikada kavrulacaktır. Yeterli. Tamamen çekmesine gerek yok. Şekerlendi hafif. Bir çay kaşığı tarçın ekliyorum. Çok fazla doldurmadan, hatta çok gitti. Sizler de çok fazla sevmiyorsanız azaltabilirsiniz ya da çoğaltabilirsiniz. Yarım çay bardağı ceviz ekliyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Fazla elmaları kavurmayın. En fazla 10 dakika yeterli kısık ateşte. Elma harcı kenarda soğurken hamurunu yoğurmaya başlayacağım. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milimlik. Yarım su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 150 gram tereyağı ya da margarin de koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yarım su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya. Önce bunları bir karıştırayım. Yarım su bardağı mısır nişastası. Buğday da olur, mısır da. Ben de şu anda mısır nişastası vardı. Bir paket kabartma tozu, pardon. 5 su bardağı unu eledim. Yavaş yavaş ilave ederek çok sert olmadan kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuracağım.
Artık kaşığı çıkartıyorum. Yavaş yavaş un serperek hamuru yoğuracağım. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Burada artık tamamen toparlayana kadar 2-3 dakika yoğuruyorum. Hamuru tamamen toparladım. Yumuşak bir hamur olacak. Öyle birden sakın un eklemeyin. Hiçbir ölçüde bunu yapmayın bence. Her zaman ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Hele ki kurabiye hamurunda un çok önemli. Eğer birden eklerseniz artık kurtuluşu olmaz. Ben 5 su bardağı un koydum. Tam geldi. Ama sizlerin daha az ya da daha çok da gidebilir. Ondan dolayı yavaş ve dikkatli ekleyin her zaman. 3 eşit parçaya bölüyorum. Elimle pasta tabağı büyüklüğü haline getiriyorum. Bir merdane ile ince açmaya çalışacağım. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben daha çok böyle pastanedekiler gibi yapmak istiyorum. Önce 4'e böldüm. Daha sonrasında da 2'ye. Uç kısımlarına hazırladığım elmalı harçtan koyuyorum. Uç kısımdan katlamaya başlıyorum. İçine falan sarmıyorum kesinlikle. Hamuru ince açtığım için biraz uçlarını kaldırmakta zorlanabilirsiniz. Herhangi bir şeyle yardım alabilirsiniz.
Yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Şeklini tamamen istediğiniz gibi verebilirsiniz. Bunun biraz daha büyük olduğu için bir dilimi 3 parçaya böleceğim. Gene aynı uçlarına elmadan koyuyorum. Uç kısımdan kaldırıyorum. Rulo yapıyorum. Çok sıkmadan. Tüm kurabiyeleri şeklini verdim. Sizler de sevdiğiniz gibi bir şekil verebilirsiniz. Benim en sevdiğim şekil böyle. İki tepsi çıktığına bakmayın. Benim fırınım mini fırın olduğu için yanıltmasın sizi. Sizlerde de bir tepsi, bir de ufak bir tepsi çıkabilir. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında hafif üzeri pembeleşene kadar, çok fazla değil. Sizler de kendi fırınınıza göre eğer üzeri çok kızarıyorsa daha bile düşürebilirsiniz fırın ayarınızı. Fırına götürüp pişiriyorum. Kurabiyeleri fırından çıkardım. Gayet güzel kızardı. Tam kıvamında, çok fazla değil. Bir 15 dakikada pişti diyebilirim. Diğerleri de aynı şekilde. Bu tepsiye pudra şekeri serpmeyeceğim. Şimdi buna serpeceğim ama eğer ki tüketecekseniz, yani yiyeceğiniz zaman kurabiyelerinize pudra şekeri serpmenizi tavsiye ederim. Yoksa daha erken bayatlamasını sağlıyor. Ben de sadece bu tepsiyi pudra şekeriyle serpeceğim. Bunu yedikten sonra daha sonra bu tepsime pudra şekeri serpeceğim. Bol bol serptim. Yakından da göstereyim. Bir tanesini alacağım sizler için arasını göstermek amacıyla.
Sizlere birazcık ucundan ısırdım içini gösterebilmek için. Gerçekten çok güzel, ağızda dağılan yumuşacık bir kurabiye olmuş. Sizler de ununu dikkatlice koyarsanız çok güzel kurabiyeler yapabilirsiniz. Sesimden dolayı da kusuruma bakmayın lütfen. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Videolarımın altındaki malzeme listesine göz atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilirsiniz. Instagram'da da Seval Mutfakta olarak beni takip alabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.